Günaydın arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Öncelikle hayırlı kandiller diliyorum. Hepimizin kandili mübarek olsun diyorum. Anneciğim burada baklava yapıyor. Bayram baklavası hazırlığı var. Cevizli ev baklavası yapacak. Hamurunu yoğurdu. Anneciğim ne koydun içine hamurun?
Meslek sırrı şekerim, o söylenmez.
Olur mu? Sorarlar. <laughs> Merak ederler sonra.
Sağ ol Musa abim. Kandilin mübarek olsun Musa abicim.
Babam kandil kutluyor.
Amin amin.
Meslek sırrı.
Daha ilkini açıyor şu an annem.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Nişastayla açıyor arkadaşlar. Tabi alan dar olduğu için. Anne aslında sen niye şeyde açmadın?
İyi, Allah sağ olsun. Az kaldı az kaldı. Allah'ın kudreti.
Şeyde yer sofrasında, tahtada. Oturduğun yerde.
Oturamıyorum ben.
Çok şükür Mustafa, Allah'a iyiyiz.
Öyle mi? Ben de açarım olmalı.
Öyle daha kolay mıydı? Yer sofram var ama
Tamam güzel. Sen sıra sıra sıra.
şey ayakta duruyorum,
Amin. Amin.
Ben de açabilirim bak.
oturarak yapamıyorum bacaklarımı. Rahatsız oluyorum, ayaklarım acıyor ya.
Kaç tane beze var anne?
yirmiyi geçkin.
yirmiye geçkin beze var.
Tamam bak. <laughs> Eee, Kandilin mübarek olsun abi hepinizin.
Ay kızlar. Hapşuracağım. Vallahi hapşuracağım. Gitti. Anneme geldiğimde annemin kıyafetlerini giymeye hasta oluyorum. Gerçekten çok seviyorum. Sizler de öyle misiniz? Bol geliyor ama çok hoşuma gidiyor. Mesela şu pantolona bayıldım. Hemen size göstereceğim. Bakar mısınız pantolonun güzelliğine? Çok hoşuma gitti. Şöyle kalın kemerli. Burada ip detayı var. Kenarları cepli, penye. O kadar rahat ki arkadaşlar. Çok hoşuma gitti. Hafif İspanyol paça. Bir de annemin boyu benden kısa ya. Bana böyle kısa geliyor. Daha çok hoşuma gidiyor. Kısa durması. Üzerine de bunu giydim. Böyle. Bu da böyle bol ama bilmiyorum, çok şık duruyor. Böyle bol şeyleri çok seviyorum. Böyle yüksek bel giyip bol bir tişört giyip içine de böyle sokmayı çok seviyorum. Bu benim tarzım, benim zevkim. Ben çok seviyorum bu şekilde. Çok hoşuma gitti böyle. Ya normalde eskiden arkadaşlar ben bekarken bu dolabın şu tarafı bana aitti. Bu askılık, şu üst taraf, şurası ve iki çekmece. Ama şu an bütün dolap, koca gardırop Ferdi Bey'e ait ve boşaltmıyor. Boşaltmıyor, vermiyor. Dolabımı geri vermiyor. Ben de inadına malzemeleri yerleştirmedim. Burası böyle duruyor yani. Şurada iki tane çekmece boş, sadece oraya sığacakmışım. Ben hem Çınar'ın hem kendi eşyalarımı oraya sığdıracakmışım. Uyanık beyefendi. Gıcık, sinir oldum. Boşaltıvereceğim aslında. Ne kitap okuyor bu? Bakalım şuradan. Gizemli Sorular. Mehmet Ali Bulut.
Bir tane daha var kitabı. Hoşuma giderse ben de okurum. Tuzu uzatır mısın hayat? Ama bunu duymuştum bak, bu güzel. Bu güzel. Bu bir aşk hikayesi olması gerekiyor. Hatırladığıma göre. Şunu okuyabilirim aslında ama kitap okumaya vakit de bulamıyorum daha doğrusu. Bakın şunu gösterecektim size aslında, bunun için girdim. Böyle bir spor aleti almış annem. Anneler gününde abim anneme. Set halinde işte bu var. Altına sermesi var. Sonra işte lastiği var. Pilates topu var. Burada Yakup'la ben varım. <laughs> Burada da Yakup'la ben varım. Burada Çınar var. Abimin yatağı bir şekilde dağınık. İfşa ediyorum arkadaşlar. İfşa. Bu böyle dönüyor. Bel hareketi. Ve kenarlara da ayaklarınızı koyduğunuzda şu lastiklerle kol çalışabiliyorsunuz. Boş vakitlerimde çalışıyorum aslında. Hatta şurada da e, spor aletine ait hangi hareketler yapabileceğinize dair bir sürü hareket gösteriyor burada. Şimdi anneciğim baklava yapımına başladı, açıyor. Ona yardım etmek istiyorum ama bana açtırmıyor. Çınar da salonda. Televizyon açtım ona biraz. Televizyon izliyor. Annem, annem duşakabini değiştirmişler. Önceki duşakabin artık iyice eskimişti ve kırılmıştı. Böyle bundan aslında annem çok cam istiyordu ama cam kırılır diye, tehlikesi var diye mika yaptırdı. Böyle kalın mikalardan yaptırdı. Ben beğendim valla, hoşuma gitti. Burada çamaşır makinesi var. Şurada yine banyo dolabı var. Burada da normal lavabo vardı normalde arkadaşlar. Buraya da böyle lavabo yaptırdı annem. Dolapla. Çok hoşuma gitti yalnız dolabı falan. Gerçekten kaliteli, güzelmiş. Şöyle altını açtığımızda buraya deterjan koymuş ama bayağı bir boş. Çünkü şuradaki dolap da var ya. Şeyi falan çok hoşuma gitti. Lavabosunun genişliği, büyüklüğü falan çok hoşuma gitti. Burası böyle ayna. Şöyle burada da bayağı bir geniş. Bu şekilde arkadaşlar. Rafları var. Burada annemin cilt yağları var. Maske de yapacağız da. Ne zaman yaparız bilmiyorum. Buraya havlularını koymuş. Şu sepette annemin sepetine gözüm var aslında ama bilemiyorum. Götürmek de istemiyorum. Çamaşır makinemin üstüne koymak istiyorum aslında. Bu dolap delinmek zorunda kalmış buradan böyle çeşme için. Böyle. Çok da karıştırmayalım. Burada da peçeteleri falan var. Yani anlayacağınız önceden burası sadece lavaboydu. Zaten takip edenler bilir. Burada da pembe çok güzel paspas takım var ama kirlenmiş, bunu sermiş şimdilik. Salonda örtüleri falan kaldırmış. Babam da abim de bayağı uzun zamandır evde olduğu için normalde örtüler açık renk, tüylü biliyorsunuz. Çok kirletmişler, o yüzden eskisini geri sermiş şu kahverengileri şimdilik. Beyaz halıyı da kaldırmış, bu halıyı sermiş. Oka bas anneciğim. Okaya bas.
Bakın. Bunlardan bende de var. Ben bunlardan üç tane daha alacağım ya da daha farklı modelinden alacağım arkadaşlar. Yemek masamın üstüne koyacağım. Mumluk çok güzel duruyor çünkü. Bir de kabakları göstereyim. Bunları benim kuzenim yapıp satıyordu bir ara. Kuzenimden satın almış annem üç tane böyle. Alçıdan yapıyor sanırım. Bayağı bir ağır. Böyle üç tane kabak almış annem. Bunları buraya koymuş. Böyle. Çok hoşuma gitti benim de. <clears throat> Dezenfekteler, maskeler. Kaçıncıyı açtın Fatma Hatun?
Beşinci.
Ay maşallah.
Bezeleri küçük yapmışım biraz ama olsun.
Baban da mı baklavacıydı? Yerde açabilsin nasıl açayım anne ben de.
Yerde oturamıyorum bacaklarımla.
Ben açayım mı?
Yok.
Açabilir miyim yani? Bir deneyeyim.
Yaşaması yorulur.
Ay canım yoruluyorum, ne olacak? Bir şey olmaz.
Yok, burada açarsın açacaksın.
Ha?
Açacaksan burada açarsın.
Tam burada açayım bir deneyeyim. Güzel açabilirsem yorulma.
Ben bir yorulursam, yorulunca sana vereceğim. Ben paylaştıracağım.
Sen yorulsan da bana vermezsin anne.
Ver.
Vermezsin. Ben biliyorum orayı seni.
Sen cevizleri ez.
Cevizler en kolay iş ya. Ezilir onlar da. Cevizleri kırdık zaten. Anne çok da var daha ya. Bundan bir tepsi mi çıkacak?
Vallahi bakacağız işte.
<clears throat> Bence iki tepsi baklava çıkar. Hatta bir tane büyük tepsi çıkar, bir tane borcamdan çıkar anne. Bence. Baklava.
Bakacağız bebeğim.
Bakacağız.
Neden?
<laughs> Markete gideceksin nişasta almaya.
Söyle bakayım. Ha, tamam. Beraber gidelim.
Şoka.
Bir Merhabalar.
Selam ver arkadaşlarıma.
Hayırlı kandiller. Kandiliniz mübarek olsun.
Evet, kandilimiz mübarek olsun bütün tüm Müslüman aleminin.
Evet.
Ay abim evde artık yarın abim dükkan açıyor. Kaç gün dükkan açık? Eskişehirli takipçilerim de var, belki gelmek isterler.
Üç gün açıyoruz. Üç gün kapatıyoruz. Duruma göre değişiyor.
Cuma'ya kadar sanırım açık.
Tabii. Cuma göre değişiyor.
Cuma'ya kadar açık arkadaşlar. Cuma'dan sonra zaten yasak geliyor.
Üç gün açacağız.
Kapalı. Bayramdan sonra da
Sonra bayramdan sonra belli olacak. Belli olacak.
abimle benim boy farkıma bakar mısınız? Bayağı bir uzunsun sen be. <laughs> Maşallah. Kameraya sığmıyor. Bakalım. Neyse bay bay da.
Bay bay. Kendinize iyi bakın.
Tariflerimi bekle. <laughs> Senin gözlerin yeşilmiş. Yıllar sonra anladım.
Ben kırmızıydı eskiden.
Ya baba.
Öyle.
Vallahi sonradan anladım ben. Hiç fark etmemiştim.
Yeşil. Demek ki iyi bakla o zaman.
Bir daha bak bakayım. Gerçekten babamın gözleri yeşilmiş ha.
Allah Allah.
<laughs> Dışarıya çıkanlar. Markete gidiyor insanlar. Dörde kadar marketler açık. Hava çok sıcak arkadaşlar. Vallahi çok sıcak. Bayağı bir sıcak. Akşam balkonda oturması çok eğlenceli oluyor ama sıcakta olmuyor.
Manzara çek.
Çocuklar da bu sıcakta çıkmışlar. Kaykay kayıyorlar.
Manzara çek.
Hangi manzarayı?
Deniz, deniz çek.
<laughs> Baba senin TikTok videonu çok beğendi herkes.
Öyle mi?
Hastayım.
Senede bir kere yaparım, bir de yapmam.
Hasta. Evet. Makas alayım mısın?
Al parasını ver.
<gasps> Parayla mı makas aldıracağım baba benden?
Herhalde.
Yazıklar olsun.
Anne bunlar neydi bu çiçeğin adı? Şey mi? Kadife mi? Ne diyor?
Dünya gibi pek şu an görecek.
Anne.
Şey, e,
Keşke ödemeseydin.
Menekşe değil.
onlar aslında şey, e, sardalya.
Sardalya.
Sardunya, sardunya.
Sardunya. <laughs> Anne cahiliz. Şu küçükler biber mi?
Onlar saksı biberi.
Annem önceden buraya bir biber dikiyordu arkadaşlar var ya, uf dilinizi uçuklarsınız. Böyle kocamandı. Ne kadar güzel biber verirdi ama çok yer kapladığı için artık dikmemeye başladı. Evet, ailecek baklava yapımı. Babacığım burada cevizleri dövüyor. Böyle. Kolay gelsin babiş.
Sağ ol kızım, Allah razı olsun.
Kaç tane yufka var onu mu sayacağım anne?
Hı hı, kaç tane açmışım.
Bir.
En alttan bak, düzgün sayamam.
Tamam, yanlış olursa bir çok mu büyük sıkıntı?
O sıkıntı değil ama say yani.
İki. Üç. Dört. Beş. Beş yüz altmış altı. <laughs> Beş yüz yetmiş yedi. Altı. Yedi. Çok ince bunlar. Sekiz.
Zaten baklavanın özelliği bu kızım.
Dokuz. On. On bir. On iki. On üç. On üç tane var anne.
Bebeğim beni böyle çektin ama benim kollarım açık.
Hı?
Benim kollarım açık.
Ev hali anne, bir şey olmaz, ne olacak?
Allah eyvallah.
Ev hali. Evde hiç kimse herhalde öyle gezmiyordur. Tesettürlü insanlar bile rahat geziyor.
Onu herkes izlerse.
Hı? İzlemez kimse, bir şey olmaz. Biz bizeyiz.
Bir şey ayarladım.
Biz markete gidiyoruz arkadaşlar. Nişasta almaya. Ha?
Bir şey
Abimin maskesi ne kadar şekil. Adamın maskesi bile şekil ya. Geldi asansöre bindi. Yürüyerek mi gideceğiz acaba?
Çekmeyebilir telefonu.
Spor. Kamera çekiyorum bebeğim, telefon konuşmuyor. Bir markete gidelim bakalım. Nişastası az gelmiş annemin, almamış. Bebeğim. Kardeşim. Aslında abim gidecekti sadece markete ama ben siz gitmedi ne yazık ki.
Beraber gidelim.
Canı sıkılıyormuş. Ben siz adım bile atamıyormuş. Oğlum alarm falan çalar. <laughs> Kapışın. Şimdi annem baklavaları kesiyor arkadaşlar. Pizza kesici yok mu anne? Onunla daha kolay kesilir.
Aslında vardı, aklıma gelmedi de.
Abi ya. Sağ sağ sen gittin. Var mı? İşim var, bak müsait değil.
Kesiyor şimdi. Biz de markete gittik geldik. Nişastayı falan aldık.
Ne diyor ne diyor?
Hadi bakalım.
Allah Allah.
Şey benim sevdiğimden olacak değil mi bebeğim?
Hmm,
Allah Allah. Şaşırdım. E böyle bir şey, böyle bir şey demez yani. Böyle bir şey bana yapmaz demez öyle hiç.
Bakalım nasıl olacak. Kaç kat var anne burada?
Yani
yirmi.
yirmi kat var.
hı.
Daha fazladır ya. Ben saydım da zaten kaç.
yirmi.
Hani diyeceğim, hani kız olsan diyeceğim de abi ben kalamam. Yani burada
Şimdi annem kesti arkadaşlar.
Yok, sen bana zararın yok.
Ben de yapıyorum.
Benim sana zararım yok.
Benim anneannem de bu şekilde yapardı.
Selam veririm, otururum. Yani yaşın girmiş olabilir, olsun.
Şimdiki şöyle alıyoruz.
Yaşın girmiş olur.
Kat kat.
Beyefendi olursun mesela.
Burada incecik yirmi kat var.
Olgun bir insan olursun mesela. Anladın mı? Bütün yaş olmaz.
Şöyle göstereyim.
Ha.
Bunu alıyorum.
Sen, sen benim, sen benim bak, sen benim kardeşimsin. Ben sana zarar dokunmaz.
İçine böyle cevizi koyuyorum arkadaşlar.
Badem olur. Vururum da, her türlü yanında olurum da, burada komşu bize.
Sonra şu şekilde üçgen bir şekilde kapatıyorum.
Otururuz, kapıda dururuz, konuşuruz, sohbet ederiz, baktım ilerleriz.
Birazcık bastırıyorum.
Yani her şey yaşıtında olmasa bile yaşından küçük olur, yaşından büyük olur.
Ucunu biraz çindir yapışsın kızım.
Anladın mı? Bu kafa yapısı bu. Kafa yapısı uygunsa gezerim abi, dolaşırım, otururum, konuşurum yani.
Şu şekilde üçgen bir şekilde oluyor.
Kime ne?
Böyle kapatıyorum. Hani bayağı ince açmışsın ama.
Ha?
Zaten baklavanın
Maşallah.
Aynen öyle, aynen öyle.
özelliği ince olması.
Yani şimdi bak yanlış anlama.
Ama özelde ince olması da açamayan açamaz yani.
Yalnız kimseyi, herkesi kendini dost, dost görme.
Tabii canım, yani hamur olur.
Herkes yüzüne güler, konuşur, konuşur, konuşur ama arkana farklı bir şey yok. Yani ben bunu biliyorum yani. O yüzden kimseye şey yapma. Bayan da olsa diyorum. Yani salak salak, salak salak bana gelmiş, bana bak.
Arkadaşlar bizim baklavalarımız hazır. Bu bir tanesi böyle bir tepside yaptık. Bunun adı neydi anne?
Şöbiyet modeli bu. Yani eskiye dayanan anneanne baklavası.
Yani anneannem falan da böyle yapar. Bu çok güzel pişiyor arkadaşlar. Böyle ağızda dağılıyor. Kıyır kıyır oluyor. Böyle kat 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 oluyor. Benim en çok sevdiğim bu. En çok bunu severim. Ben klasik dilim baklavayı sevmiyorum yani. Bu çok ayrı bir bambaşka bir güzelliği var bunun. Ee, artan hamurda da annem borcama yaptı. Bunu şimdi pişirecek. Bunu şimdi yemek için yaptı. Bunu da e, Arife günü şey şerbetleyeceğiz. Böyle. Bunu bu da bunu da anne anneannem yaparmış önceden hep. Annem bunu çok severmiş.
Oklava.
Oklava mı?
Hı hı.
Oklavaymış yani adı. <laughs> Bilmiyorum. Böyle.
Hı hı.
İri iri olduğuna bakmayın. Bu çok güzel oluyormuş yani.
Antep sarması gibi yani.
Antep sarması gibiymiş. Böyle anneciğimin ellerine sağlık. Şimdi bunu kaldıracağım. Ana bunun üstüne streç film çekelim mi? Açık kalmasın böyle.
Pişireceğim kızım şimdi.
Ha, pişireceğim mi şimdi?
Tabii tereyağısını döküp pişireceğim onu ben şimdi.
Ha şey, bir şerbetini dökmek kalacak.
Şerbeti tarife dökeceğiz. Pişireceğim onu şimdi.
Anladım. Babam ciğer görmüş kedi gibi bakıyor. <laughs>
Ne yapıyorsun buraya?
Hadi bakalım.
Vakit keşke evde.
Piştiği zaman tekrardan gösteririm. Arkadaşlar bu hemen böyle yemelik için yaptığı baklava annemin çıktı. Şu an var ya elimi değiyorum çıtır çıtır. Vallahi çıtır çıtır. Şerbetini kaynattı. Annem şu an biraz ılıtıyor. Bunun şerbetini verecek. Diğeri de pişiyor. Ben de burada yine yemek yapıyorum. Şöyle e, annemin yazdan hazırlamış olduğu yeşil fasulyelerden çıkardım. Taze fasulye çıkardım. Sonra burada patates doğradım arkadaşlar. Şöyle tenceremde de kuru soğanım. Bir tane de acı biber doğradım. Şuraya da suyumu koydum. Çaydanlık da çiftlenmesi gerekiyor. Annem nişasta bulaştırmış ona.
Pilav yapacağım yanına. Çorbamız var zaten. Böyle patatesli taze fasulye olacak. Pirinç pilavı olacak. Çorba, salata, yoğurt. Baklavamız da var zaten iftara. Bugünkü iftar menümüz bu şekilde. Vallahi anne kız keyif bizim arkadaşlar. Gerçekten keyif bizim yani. Balkon keyfini bizden iyi kimse çıkaramaz. Annemi kaldırdım. Annemi kaldırdım yerine, o yerine gitti. Yattı. Yattı yerine, yoksa üşüyecek yani çünkü orada. Balkon camı açık. İster istemez bir de yani daracık sandalyede yatmayı çok seviyor. Annem eziyetli uyumayı çok seviyor ama inanın ben de çok seviyorum. Yani böyle rahat yatakta değil ama böyle ufacık yerlere kıvrılıp yatarsınız ya, eziyetli uyursunuz ve o kadar tatlı gelir ki uyku, anlatamam size. Ben de çok severim. Videomu editledim ben de şimdi arkadaşlar, artık videomun da sonuna gelmiş bulunmaktayım. Umarım severek izlediğiniz bir video olmuştur diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıklı olun, sıhhatli olun, mutlu olun diyorum. Allah'ın izniyle inşallah bir dahaki vlogta tekrardan görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Bye.